Videolarda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bu YouTube kanalında sizlerden gelen talepler doğrultusunda dijital varlıklarla ilişkileri olan konuları doğru düzgün incelemeye çalışıyorum. Aynı zamanda yine bu YouTube kanalının ekibiyle birlikte uzunca bir süredir geliştirmekte olduğumuz bir dijital varlık projesi mevcut. Bu projeyle ilgili bilgileri kanaldaki canlar kısmında, incelemeleri ise videolar kısmında bulabilirsiniz. Eğer sizin de bu YouTube kanalında incelenmesini istediğiniz bir proje varsa kanaldaki videoların açıklama kısmındaki Pathfinder anket uygulamasını incelemenizi öneririm. Bu Pathfinder anket uygulamasının yanı sıra videoların altına yorum olarak bırakabilirsiniz veya yine açıklama kısmındaki Telegram grubuna yorum olarak bırakabilirsiniz. Şu anki piyasa durumu ve kanaldaki iş yükü doğrultusunda haftada iki tane video çıkartıyorum. Bunlardan bir tanesi salı günü Pathfinder anket uygulaması üzerinden, bir tanesi de cuma günü sizlerden gelen yorumlar sonucunda süzülmüş bir liste üzerinden perşembe günleri yaptığımız bir anket üzerinden, bu anketi de Telegram grubunda yapıyoruz. Bugün günlerden salı olduğu için Pathfinder anket uygulamasını takip ediyoruz. Geçen hafta video yayınlandığı sırada iki yüz altmış dört numaralı konu sıradaydı. Şu anda bu videoyu çektiğim sırada da yirmi altı numaralı konu sırada. Önümüzdeki hafta salı yirmi altı numaralı konunun videosu çekilecek. Bu haftanın konusuna hemen başlayalım. iki yüz altmış dört. Burada çok uzun ve kompleks bir konu var. Hemen önce konunun ne olduğunu anlayalım. Burada yaklaşık on beş tane projenin adı var ve bu projelerden oluşan bir sepetin değerlendirilmesi, nasıl madencilik, staking yapılır, bu projeler için hangi cüzdanlar kullanılır, en yüksek performansı hangilerinden görebiliriz, teknolojileri, ekosistemleri nasıldır, fiyat konusundaki fikirler nelerdir, detaylı analize gerek yok, sadece genel inceleme, potansiyeller ve projeler çalışmaya devam ediyor mu? Şuraya kadar olan kısım aslında sepet incelemesi formatına giriyor. Şu kısımdan sonrası birazcık daha farklı. Şimdi burada çok fazla konu olduğu için çok detayına giremeyeceğiz. Zaten ekleyen kişi de yazmış. Birazcık söylememiz gerekenleri doğru şekilde aktarmaya çalıştığımız bir video olacak. Öncelikle şu aşağıdaki konudan bahsedeceğim. Çünkü aşağıdaki konu ayrı bir konu ve biraz daha kısa olan bir konu. İlk kullanılan Bitcoin cüzdanları hangileri? Hala aktif mi? Nasıl kurulur, kullanılır? iki bin dokuz iki bin on beş yıllarında hangi B T C cüzdanları kullanılıyordu? İlk olarak şuna bir değinelim, sonra sepete geçelim. Cüzdanlar konusunda beş tane ismimiz var elimizde. İlk Bitcoin cüzdanı Bitcoin Core, Bitcoin'in kendisiyle birlikte çıkmış ana cüzdan. Sonra adı Bitcoin Q T olmuş, sonra Bitcoin Core olarak devam etmiş. Bu cüzdan yeşil işaretli hala devam eden cüzdanlardan bir tanesi. iki bin dokuz iki bin on beş aralığında en çok bu beşi kullanılıyormuş. Multibit, Armory, Electrum, Blockchain nokta com ve Bitcoin Core.
Fakat iki bin on beşten sonra bu Multibit ve Armory'nin gelişimi durdurulmuş. Eğer bu cüzdanlardan bir tanesini kullanıyorsanız şu ikisinden birini, gelişimi durdurulmuş cüzdanlar biraz tehlikeli. Çünkü eğer ağda bir güncelleme olursa veya merkezi borsalarla alakalı bir güncelleme olursa ve bu cüzdanda bu güncellemeler gerçekleşmezse bir kodsal açık oluşabilir ve bu da hack imkanı yaratabilir. O yüzden gelişimi durdurulmuş cüzdanlardan uzak durmak gerekiyor. iki bin on beşten sonra kullanımına devam eden diğer üç cüzdan bunlar. Electrum ve Bitcoin Core bu şu anda daha yoğun kullanılıyor ve daha çok Bitcoin'e yönelik spesifik olarak. Blockchain nokta com'un da kendi cüzdanı var. Onda da Bitcoin barındırabiliyoruz, hala kullanabiliyoruz. Fakat o cüzdanın çok fazla farklı konsepti de olduğu için turuncu işaretledim. Şu anda en yeşil olanlar Electrum ve Bitcoin Core. Bunları da direkt Google'dan yazdığın zaman siteleri çıkıyor zaten. Resmi sitelerinden hemen indirip kurabiliriz. Şimdi diğer konumuz çok uzun olduğu için onların kurulumlarının detaylarına giremeyeceğiz maalesef. Şimdi diğer konuya gelelim. Sepet. Şimdi buradaki yazan projelerin hepsi burada yazıyor. CoinGecko'da ayrı ayrı sayfalarına girmeyeceğim. Notlarının hepsini aldım. Genel olarak üzerlerinden yorumlarımla geçmeye çalışacağım. Sonra en sonunda değerlendirmeye çalışacağım. Şimdi on beş tane proje burada yazıyor. Sıralamalarıyla başlıyoruz. Ben sıralamada bildiğiniz üzere genelde sıralamada ne kadar aşağıdaysa bir proje ve kapsamı, gücü, ekibi, kodu ne kadar genişse o kadar yukarıya gitme potansiyeli var. Bunlar biraz daha bizim için yeşil projeler. Sepet oluştururken de buna dikkat ediyoruz. O yüzden burada aşağı sıralamada olanlar bir tık daha iyi. Fakat hepsine yeşil vermedim aşağı sıralamada olanlara. Çünkü aşağıda olup da diğer özelliklerini de göz önünde bulundurmak lazım. Proje aşağıdadır, beş bininci sıradadır ama projenin içerisinde hiçbir şey yoktur. Buna yine de yeşil diyemeyiz. Yukarıya gidemeyecek bir projedir. Bu bilgiler doğrultusunda şu anda burada Polka City'ye ve seascape'e bin altı yüz kırk altı ve bin sekiz yüz on sekizinci sırada olan projelere yeşil verdim. Çünkü bunlar genel olarak diğer özelliklerine baktığımız zaman bulundukları yerden biraz daha yukarıyı hak ediyorlarmış gibi görünüyor. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil. Unutmayalım. Burada kırmızı verdiğim dört tane proje var. Axieinfinity yetmiş dördüncü sırada, Solana beş, Mina altmış ve jitosol da yüz otuzuncu sırada. Önce jitosol. CoinGecko'ya bakarsanız sıralaması yazmıyor, market cap'i yazmıyor. Ben hesapladım, yaklaşık yüz otuzuncu sıralarda bir yere geliyor. yüz otuz şu anda böyle bir proje için çok yüksek bir sıralama. O yüzden kırmızı verdim. Aslında olması gereken yerin birazcık üzerinde. Fakat neden buralarda tutunabiliyor? Çünkü şu anda Solana bayağı popüler. Solana ekosistemindeki projeler birazcık yükseldiler. Ve jitosol direkt Solana ekibinden destek alıyor. Bu sebepten dolayı buralarda tutunabiliyor. Bunlar olmasa bu seviyelerde tutunabilecek bir altyapısı henüz yok. Altyapısı var sağlam ama bu noktalar için yeterli değil bence.
Şimdi Mina çok uzun zamandır tasarımı devam eden ama ekosistemini hala tam anlamıyla oturtmamış, altyapısını oturtmuş. Sağlam da bir proje. Daha sonra bahsedeceğiz. Teknolojik ilerlemelerin hep öncüsü oldu ama ekosistemini hala oturtamadığı için Mina da aslında olması gerektiği yerlerde, Solana da aslında olması gerektiği yerlerde. beşinci sıradan evet dörde üçe çıkabilir ama bu çok büyük market cap hareketleri demek. O yüzden Solana'ya da kırmızı verdim. Axie Infinity'ye de yetmiş dört verdim. Çünkü Axie Infinity'nin konseptinde olup da altında çalışan oyunlar olup belli başlı staking mekanizmaları, DeFi mekanizmalarına oturmuş bazı projeler var. Bu projeler genelde yüz elli iki yüz, iki yüz üç yüzüncü sıralarda takılıyorlar. Axie Infinity yetmiş dörtlerde takıldığı için aynı konseptteki projeler arasında en üstte duruyor. O yüzden ona da kırmızı verdim. Bunun dışındakiler de turuncular. Turuncular da aşağı yukarı olması gerektiği seviyelerdeler ama birazcık daha yukarıda önlerinde boşluk olan projeler. Genel konseptleri değerlendirilerek. Şimdi kategoriye geçiyoruz. Kategoride kırmızılardan başlayalım. Bir kere sepetin içerisinde meme projeler var gördüğünüz üzere. Evet, meme projelerden bazıları bazen çok ciddi bütçe topluyorlar, çok iyi marketing yapıyorlar. Çok yüksek sıralara geldikten sonra DeFi projelerine veya oyun projelerine dönüşüyorlar. Piyasada kalmaya devam ediyorlar ve fiyatları artmaya devam edebiliyor. Fakat bu bin tane meme projesinden on tanesinin başına gelen bir şey. Bu oran binde on, yani yüzde bir gibi bir oran, hatta daha az bile diyebiliriz. O yüzden genel olarak meme projelerini gördüğümüz zaman diyoruz ki meme projelerinin trendi geldiği zaman sıçrama yapabilir. Fakat ondan sonra çok tehlikeli projeler. O yüzden ben bunların üçüne de sadece konseptten dolayı kırmızı verdim. Hangileri? Kizuna, sillydragon ve soge projelerine kırmızı verdim. Burada Planet'e turuncu verdim. Turuncu kırmızı yeşilin arasında değerlendirilir. Planet Token aslında real world asset olarak geçiyor. Gerçek dünya varlığı olarak geçiyor. Bu kategoriye bu kanalda çok fazla değinmemiştik. Son dönemde çok konuşuluyor bildiğiniz üzere. iki bin on sekizlerde, iki bin on dokuzlarda bu kategori vardı. İşte atıyorum kripto sayesinde su tüm dünyada bedava olacak. İşte rüzgarın enerjisiyle elektrik üretilecek. Elektrik fiyatları çok fena düşecek. Bunlar tokenize edilecek, blockchain'e bağlanacak. Şimdi son dönemde çıkan real world assetlere de ara ara bakıyorum. Yani yine yüzde doksanı aynı konseptlerde sloganlar var. Başka şeyler de yazılmış ama somut bir şey hala gerçekten yok. Minik minik bazı projelerde somut şeyler var. Planet'te de şu anda sadece doküman var. Herhangi somut bir şey yok. O yüzden turuncu. Önümüzdeki süreçte durum değişebilir ama şu anda turuncu. Nirvana'da Metaverse anlamında bir şeyler yapmaya çalışmış ama altı hala tam dolmadığı için yine turuncu diyorum. Metaverse'de zaten belli dönemlerde trend oluyor ve çok zor sektörlerden bir tanesi. Stat projesinde aslında birazcık istatistik ve haberler gibi bir altyapı oturtmaya çalışmış. Özgün bir kategori olduğu için kırmızı vermedim, turuncu verdim. Nereye gideceği tam belli olmayacak bir kategori. Diğer projeler genel olarak DeFi, GameFi, Katman iki, Katman bir, yine GameFi, bunların hepsine yeşil verdim. Bunlar artık piyasaya, kripto piyasasına ağırlığını koymuş kategoriler. Çok fazla proje aynı anda aktif kalabiliyor bu kategorilerde. Sirkülasyon kaynaklarına baktığımız zaman sadece Nirvana'nın kayıtlarında bir problem var. Sirkülasyon kaynağı yüzde birlerde görünüyor. Bu yüzde birlerde göründüğü haliyle iki bin beş yüzüncü sırada. İşte bu yüzde seksenlere geldiğini varsayarsak sıralamada bayağı yukarıya çıkmış oluyor. O yüzden sadece Nirvana'ya kırmızı verdim. Onun dışında Stat projesi yüzde kırklarda, ona turuncu verdim. Diğerleri elli ve üstünde. O yüzden zaten diğerleri yeşil, bir pürüzümüz yok. Yaşa geldiğimiz zaman bildiğiniz üzere daha önceki videolarda da söylüyorum. Ben yaşı genç olan projeleri daha riskli görüyorum. Genelde kripto piyasasında şöyle bir algı var. Hiç boğa görmemiş bir proje, bu projeye girelim abi, bu uçacak bu boğada diye bir algı var. Evet, olabiliyor böyle şeyler. Çünkü yeni proje oluyor, tokenomics oturmamış oluyor. Hücum bir şekilde satın alma olduğu zaman fiyat uçabiliyor. Böyle şeyler olabiliyor. Evet. Fakat benim gözümde şöyle bir konsept var. iki bin on yedi on sekiz boğası, yirmi yirmi bir yirmi iki boğası, o dönemlerin ikisinde yaşadım. İkisinde de şöyle bir şey vardı. Boğanın en başında binlerce yeni proje çıkıyor ortaya. Boğadan sonra o yeni çıkan binlercenin içerisinde onlarcası kalıyor. Diğerleri yok oluyorlar. Bildiğiniz yok oluyor. Hatta ekipler dağılıyor. Gidip başka projelerin ekiplerine dahil oluyorlar. O yüzden genç projeler, hele ki boğanın başlangıcında yeni çıkmış projeler, siz şöyle yapabilirsiniz. Bu projelerden potansiyel olandan alırsınız. Boğada sıçrama yaparsa o sırada çıkarsınız. Tehlike olma ihtimali olduğu için bu sizin seçiminiz. Ben genelde uzak duruyorum çünkü böyle bir takibi yapabileceğim bir ortam yok zaten ama sizi bilmiyorum. O yüzden genç projelere ben yine kırmızı verdim. Tehlikeleri var. Onun dışındakilere yeşil verdim. Hangileri genç? Kizuna, sillydragon, Planet Token, Nirvana ve soge. Bunlar kırmızı. Borsalara geldiğimiz zaman üç tane turuncumuz var. Diğerlerinin hepsi yeşil. Turuncular sadece az borsada listeli olanlar. Bunlar bir ila üç arası olanlar. Şimdi bir proje bir ila üç arası borsada listeliyse o projenin ekibini çok yakından görebiliyor olmamız lazım. Neden? Çünkü bir iki tane borsada listeliyken ekip oradan kaybolursa, o borsalar o ekibe ulaşmazsa, o borsalardan da delist edilirse, eğer token aldıysak elimizde kalır. Satacak bir yer yok yani, öyle havada uçar gider. O yüzden az list, borsada listeliyse ekiple iletişim kurabiliyor olmamız lazım. Eğer orta ve full borsa listeliyse, yani bütün borsalarda listeliyse, ekip oradan kaybolsa bile, proje yok olsa bile tüm borsalardan delist olması çok uzun bir süre sürdüğü için eğer satın aldıysak fiyat düşse bile satabiliriz. O yüzden risk yok. O yüzden burada Kizuna, Nirvana ve soge turuncu, diğerlerinin hepsi yeşil.
GitHub'a geliyorum. GitHub'da bu sepette ciddi problem var. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yeşil olanların sayısı oldukça az. Yeşillerden bahsedeceğim sadece. Çok iyi durumda olan tabii ki Solana var. Çok ciddi bir GitHub durumu var. Axieinfinity ve Cartesi'nin de GitHub'ları oldukça iyi durumda. Mina'nınki orta ve Jito'nunki de orta durumda. Bunun dışında sepetteki diğer projelerin GitHub'ları ciddi anlamda düşük seviyede. Hepsine kırmızı verdim. Benim için en önemli kriterlerden bir tanesi. Genel olarak kripto piyasasındaki yazılımcılar da çok dikkat takip ediyorlar. Bunu unutmayalım. Hatta yabancı YouTuber'lar da artık ciddi anlamda GitHub'a bakmaya başladılar. Twitter'a geldiğimiz zaman kötü durumda olan bir Twitter yok. Sadece Kizuna'nın, Stat'ın ve Soge'ninki orta seviyede. Onun dışındakiler iyi. Solana'nınki yine çok iyi. Çok ciddi bir şekilde düzenli bir iş ilerliyor çünkü Solana'da. Kapsama geldiğimiz zaman kapsam da oldukça önemli. Buradaki kapsam aslında birkaç tane sütundan oluşuyordu. Ben teke indirdim çok proje olduğu için. Burada hem web sitesinin içeriği hem dokümantasyon hem ürünler birçok şey bir arada düşünülebilir. Burada kizuna, sillydragon, Planet Token, Nirvana ve soge kapsam olarak darlar. Hatta işte Soge'de neredeyse hiçbir şey yok. Diğer projelerde de aslında birazcık bir şeyler var ama yine de altları boş. O yüzden kapsam olarak bu projeler dar, dikkat edilmesi gerekiyor. Bir de kapsamı geniş olanlardan bahsedelim. Cartesi, Mina ve Solana tabii ki kapsamı geniş olan projelerden. Aslında Illuvium ve Axie de oyun konseptinde olmasına rağmen kapsamlarını birazcık genişletmişler ama yine de onlara da orta yazdım. Diğer projelerde orta durumda. Blog paylaşımlarına geldiğimiz zaman dört tanesi düşük seviyede. Sillydragon, Nirvana, seascape ve soge blog paylaşımlarında da birazcık aktifleri düşük ama yine de aşırı aşırı kötü durumda değiller. Hepsinde tek tük paylaşım var. Kimi de Medium'da, kimi de kendi web sitesinde, kimisi Twitter üzerinden devam etmiş ama bu projelerdekiler düşük. Diğer projelerdekiler orta ve iyi. Sıkıntı yok. YouTube'a geldiğimiz zaman YouTube da çok önemli kriterlerden bir tanesi. Şu anda bence iki bin yirmi dörtte kripto piyasasında GitHub'ı ve YouTube'u iyi olan projeler ileriye atılabiliyorlar. Bu ikisi bence en büyük kriter. Hatta işte YouTube olunca dolaylı olan ekipte olmak zorunda oluyor zaten. Kizuna'nınki düşük. Sillydragon, Planet, Nirvana bazılarının hiç yok zaten. Stat ve Soge'ninkiler düşük durumdalar. Burada diğerleri orta durumda ama çok iyi durumda olanlar var. Onlardan da bahsedelim. Cartesi, Solana, Illuvium ve Axie'nin YouTube'ları oldukça iyi durumda. Bunlar yıldızlı peki almış durumdalar. Ekipte de sadece ben Soge'nin ekibine ulaşamadım. Onun dışında buradaki projelerin ekiplerine öyle ya da böyle ulaşabildim. Kim olduklarına denk gelebildim.
Orta seviye verdiklerim, ekibine ulaşabildiklerim ama çok göz önünde olmayan, çok popüler olmayanlar. Diğerleri zaten yeşil. Orta olanlardan bahsedeyim ben. Kizuna, sillydragon, Planet, Nirvana, seascape ve Stat orta durumda. Diğerleri iyi. Tabii ki Solana'nınki çok iyi durumda. Çünkü Solana'nın ana ekibi başta kurucusu olmak üzere artık çok çok ciddi popüler ve saygı duyulan insanlar. Şimdi cüzdanlara geldik. Az önce konunun içerisinde bunları hangi cüzdanlarda kullanmak diye bir kategori vardı. Buna da değinmemiz lazım. Şimdi bu projelerden büyük kısmı Ethereum üzerinde, Binance üzerinde olanlar var, Solana üzerinde olanlar var, Mina'nın kendine has bir sistemi var. Şimdi Binance ve Ethereum üzerinde ise MetaMask kullanmamız gerekiyor. Solana üzerinde ise Phantom yazdım ama Solflare de kullanılabilir. Phantom ve Solflare Solana'nın üzerindeki en popülerler zaten. Sadece burada Mina Auro diye bir cüzdanla kullanmak gerekiyor. Mina'nın kendi konseptine uygun bir cüzdan Auro. Web sitesinde de zaten bizi Auro'ya yönlendiriyor. Burada hangileri Solana üzerinde? Jitosol, sillydragon ve Solana kendisi Solana'nın üzerinde. Diğerlerinin hepsini MetaMask'ta kullanabiliyoruz. Şimdi staking'e geldik. Şimdi staking ve mining de nasıl yapılır diye burada yazıyor ama hepsine tek tek değinemeyeceğim. Temel mentalitesini anlatacağım. Hangilerinde var, hangilerinde yok ve olanlar nasıl kullanılabilir ikisi içinde, staking içinde, mining içinde. Şimdi staking'de Nirvana'da yok, Stat'ta yok ve Soge'de staking'imiz yok. Bunun dışında bir projenin staking'ini güvenli bir şekilde kullanabilmek için web sitesinden yönelmiş olmamız gerekiyor. Veya eğer web sitesinde bir staking yoksa, dokümantasyonunda da yoksa likidite bazlı bir staking olabilmesi için projenin iyi bir likidite havuzu olması gerekiyor. Peki bizim sepetimizde hangilerinde var? Polkacity'nin kendi web sitesinde var. Sitede yukarıdan stake'e bastığımız zaman yönlenebiliyoruz. Zaten MetaMask'tan kullanmamız gerekiyordu. MetaMask'ımıza eğer Polkacity tokenlarımızı attıysak web sitesine girip staking yapabiliyoruz. Aynı şekilde Solana'nın web sitesinden yönlenebiliyoruz. Illuvium'un ve Axie'nin de yine web sitelerinden yönlenebiliyoruz. Cartesi ve Mina'nın stakinglerini yapabilmemiz için dokümantasyona girmemiz gerekiyor. Bunun dışında yukarıda Kizuna, Jito, Silly ve Planet içinde likidite bazlı staking yapmak gerekiyor. Bu projelerin kendi staking sistemleri yok. Fakat DeFi'de, merkeziyetsiz finansta likidite havuzları var. Bu likidite havuzlarından stake yapmak gerekiyor. Şimdi bunlara sadece hızlıca bir örnek verelim. Nasıl yapabiliyoruz? Örnek veriyorum. Solana'nın staking'ini yapmak istiyoruz. Solana staking yazabiliriz veya Solana how to stake diyebiliriz. Bizi bir şekilde dokümantasyona yönlendirmesi lazım veya web sitesine. Solana'nınki web sitesinden. Google'a yazdım, çıktı, bir sayfaya girdim. Bu sayfanın gerçekten Solana sitesi olup olmadığını kontrol etmek zorundayım. En önemli kriter bu. H T T P S O S'nin olduğundan yüzde yüz emin olmamız lazım. Sonra işte iki nokta üstte slash slash solana nokta com. Solana'nın kendi sitesi bir kere solana nokta com mu? Ondan yüzde yüz emin olmak gerekiyor. CoinGecko'dan veya herhangi başka bir yerden tıkladığımız zaman bunu teyit edebiliyoruz. Evet, H T T P S solana nokta com doğru web sitesi. Bunu hangi proje için yapıyorsak mutlaka yapmak zorundayız. Teyit ettik. Staking sayfasına geldik. Burada bize anlatıyor. Türkçe'ye de çevrilebilir. Validator'ların olduğu sayfaya girmen lazım diyor. Buradaki validator'ları gördükten sonra istediğini seçmen lazım diyor. Oradan stake'e basman lazım diyor. Stake'e bastığımız zaman da bize diyor ki Solflare cüzdanın olması lazım. Solflare cüzdanı oluşturup kurduktan sonra buraya Sol coinlerimizi, tokenlarımızı attıktan sonra tekrar bu sayfaya gelip stake dersek bu sayfadan staking yapabiliyoruz. Temel mantık bu şekilde. Web sitesi ve dokümantasyondakilere Google'dan yazarak hepsine ulaşabiliriz. Adresi kontrol ediyoruz. Her şey doğruysa devam edebiliyoruz. Likidite bazlı olanlarda ise örneğin Kizuna. Kizuna'yı bulalım önce. Kizuna'nın adı da direkt Kizuna CoinGecko üzerinde. Hemen Dex Screener'a giriyorum. Dex Screener'da burada Kizuna yazıyorum. Kizuna'yı buluyorum. Tıklıyorum. Kizuna'ya giriyorum. Şuradaki likidite en az on bin dolar ve üzeri ise bu projede likidite staking yapılabilir. Bu proje nerede var? Demin Kizuna yazdığımız zaman şurada görünüyordu. Şurada gördüğünüz gibi Uniswap'ta mevcut. Nasıl yapacağım? Uniswap'a gireceğim. Bu ayrı bir video konusu. Uniswap'a giriş yaptıktan sonra uygulamaya da giriş yaptıktan sonra sol üst taraftan Pools'a geldiğimde buradan likidite ekleyebiliyorum. Nasıl ekleyebiliyorum? Kizuna'nın alım satım yapıldığı diğer token burada ne? W E T H. W E T H veya E T H, yani Ethereum olması gerekiyor. İki token birlikte olması gerekiyor. Cüzdanla giriş yaptıktan sonra buradan likidite ekleyebiliyorum. Bu dediğim gibi başka bir video konusu. Bu videonun konusu değil. Şimdi burada web sitesi ve dokümantasyonda olanları nasıl yapacağımızı, likidite olanları nasıl yapacağımızı temel olarak öğrendik. Daha detayına daha sonra girebiliriz. Madenciliğe geldiğimiz zaman da yine resmi madencilik olarak hem staking hem madencilik için söylüyorum. Eğer Google'a girerseniz, eğer yanlış bir adrese girerseniz third party, yani dış kaynakların da staking veya madencilik hizmetleri verdiğini görebilirsiniz. Fakat bunlara güvenemeyiz çünkü bunlar bizim private key'lerimizi, şifrelerimizi alıyor olabilirler. Mutlaka resmi web sitesi olması gerekiyor. Benim burada yazdıklarım da resmi web siteleri verilerine göre. Burada madencilik yüzde doksanında zaten bu sepetin yok. Sadece Cartesi'nin ve Mina'nın var. Mina'nınki birazcık kompleks. Cartesi'ninki bir tık daha kolay diyebiliriz. Bunu nasıl yapacağız? Yine aynı şekilde how to mine diyebiliriz.
How to mine Cartesi diyebiliriz veya Cartesi mining diyebiliriz. Karşımıza çıkan sitelerden uygun olana giriyorum. Yine bakıyorum. Dokümantasyonuna girdim. Doğru yerde miyim? Yine H T T P S docs cartesi nokta i o yazıyor. Hemen geliyorum buradan Cartesi'ne web sitesine giriyorum. Burada Cartesi'nin dokümantasyonunu bulmam lazım. Burada en üstte şuradan Developers'a geldiğimde şurada dokümantasyon var. Bakıyorum docs nokta cartesi nokta i o yazıyor. Yani doğru web sitesindeyim ve bize diyor ki run a private node, yani madencilik yapabilmek için node çalıştır. Buradan birazcık aşağıya indiğim zaman burada nasıl çalıştıracağım yine tek tek gösteriyor. Node runner'lar sayfasına gir. Oradan cüzdanını takip et. Create, run a private node'u seç ve talimatları takip et şeklinde açıklamayı yapıyor. Aynı şekilde Mina'nınkine de gidilebilir. Fakat Mina'nınki biraz videolu destek gerektirebilir. Hem dokümantasyona bakıp hem de YouTube'dan birilerinin anlattığı videoyu izlemek gerekiyor. Sadece bu konu apayrı bir video konusu. Bir on beş yirmi dakika en az sürer. Şimdi projelerin negatif ve pozitif yanlarının üzerinden hızlı bir şekilde geçelim. Kizuna'dan başlıyorum. Meme projesi olması zaten en büyük negatifliği. Pozitifliği şu: Kizuna önce meme projesi olarak başlayıp sonra başka projelere dönüşebilme potansiyeli barındıran bir proje. Web sitesine girip açıklamalarına bakarsanız böyle bir potansiyel olduğunu görebilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değil tabi. Jitosol sıralamada çok yüksek, yüz otuzuncu sırada az önce söylediğimiz gibi, ama Solana'dan destek aldığı için de bu da pozitif yanı. Sillydragon yine meme proje, fakat Silly Dragon'un da bir pozitif yanı var. Sıralama da aşağıda sekiz yüz otuz üçte, sirkülasyon yüzde yüz ve birçok borsada listelenmiş durumda. Bu şu demek, çok yüklü bir alım gelirse fiyat sıçrama yapabilir. Evet, proje sonradan ortadan kaybolabilir, bunu bilemiyoruz. Ama çok borsada listeli, sirkülasyon yüzde yüz görünüyor. Tam yüzde yüz olmasa da yüklü satın alma gelirse fiyat yükselebilir. Planet'in negatif yanı kapsam dedim. Aslında Real World Asset kapsam olarak geniş bir kapsam olmasına rağmen şu an Planet'in altında hiçbir şey yok. O yüzden kapsamını negatif dedim. Fakat önümüzdeki süreçte trend olarak gelebileceği için bu da pozitif yanı. Nirvana'nın kaynağında çok ciddi bir problem var. Bunu negatif olarak yazdım. Fakat Nirvana projesinde bir ilerleme var ve bu gözle görülebiliyor. Aynı şekilde devam ederse süreç çözülebilir. Bu da pozitif yanı. Polkacity'nin ilerlemesi negatif. Polkacity zaten oldukça eski bir proje. Belki çok eskiden beri biliyor olabilirsiniz. Önceki boğada bayağı popülerdi. Metaverse'de çığır açacak falan deniyordu. Sitesine baktım, ürünlerine, uygulamalarına baktım ve biraz üzüldüm açıkçası. Evet, ürünler çıkmış ve arkasındaki ekip de güçlü bir ekip, boş bir ekip değil. Ama ürünler pek beklenildiği gibi ürünler değil. O yüzden ilerlemeye negatif dedim ve son zamanlardaki YouTube paylaşımları bayağı yavaşlamış.
İlerlemesi negatif, pozitif kısmı çalışan ürün var. Şu anda bir Metaverse olmasa bile Roblox stili bir online oyun var ve girip gerçekten eşyaları orada kullanabiliyorsunuz. Seascape'in ve aynı zamanda Stat'ın ikisinin de içerikle alakalı problemi var. Projelerin ne olduğunu doğru düzgün tam aktaramıyorlar. Bir de dille alakalı problem var. Sağda solda böyle Çince, Japonca sayfalar çıkıyor. Bir anda ne yapacağınızı karıştırabiliyorsunuz. Bu konuyu sadece negatif olarak yazdım bu projelerde. Seascape'de ürünler var. Girip bakarsanız göreceksiniz. Bu pozitif. Stat da özel bir kategoriye sahip olduğu için bunu pozitif olarak değerlendirdim. Cartesi'nin negatif yanı rekabet. Katman ikilerde şu anda biliyorsunuz çok büyük bir rekabet var. Hepsi ben öndeyim, ben öndeyim şeklinde. Cartesi iyi olanlardan ama yine de rekabetin içerisinde bu bir negatif durum. Pozitif kısmı da kapsam. Gerçekten videosunu çekmiştik. Bu YouTube kanalında bayağı zaman geçti ama çok fazla kriteri sağlamaya çalışan kapsamı geniş bir proje. Soge'nin içeriği neredeyse yok diyebiliriz. Web sitesine girip bakarsanız bu tamamen negatif bir durum. Ama sadece meme projesi olduğu için trendten yararlanabilir. Bu da pozitif olarak değerlendirilebilir. Mina'nın ilerlemesi evet negatif çünkü Mina çok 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 eski projelerden bir tanesi. Hatta Z K teknolojileri ve buna benzeyen bazı teknolojilerin öncüsü. Fakat buna rağmen yıllar sonra hala ekosistemini tam anlamıyla oturtabilmiş değil. O yüzden bu negatif. Altyapısını oturtmuş durumda ama ekosistem dediğim bu partnerlikler ve kendi üzerindeki uygulamalardan bahsediyorum. Bunu oturtamadı. Pozitif yanında teknoloji olarak ileride olan projelerden bir tanesi. Solana ağında bazen takılmalar oluyor ve hala oluyor. Eskiden çok büyük problemler oluyordu. Azaldı bayağı ama hala oluyor. Bunu negatif olarak değerlendirdim. Teknoloji olarak ve kapsam olarak da en ileride projelerden bir tanesi, o da artı olarak değerlendirdim. Illuvium ve Axie'deki negatif kısım da aslında ekibin bir şekilde bazen ufak tefek tokenomics'te değişiklikler yapması ve toplam kaynakla alakalı hareketler. İkisine de çok büyük eksi değil bunlar. Orta küçük eksi. İkisine de tokenomics'te eksi verdim. Fakat ikisine de içerikte artı verdim. Çünkü ikisi de benim beklediğimden daha iyi durumdalar. Hem oyun hem işte sosyal medya paylaşımları, YouTube durumları için ikisi de daha iyi, beklediğimden daha iyi durumda oldukları için içeriklerine de pozitif verdim. Şimdi sepeti de değerlendirmeye çalıştık ve olası tüm sorulara cevap vermeye çalıştım. Şu anda burada yazan ama çok kapsamlı olunca buradaki sorular, unutmayın performans düşüyor. Bir veya birkaç projede inceleme yaptığımız zaman daha mantıklı sonuçlar elde edilebilir diye düşünüyorum ama elimden geleni yine de yaptım. Şimdi son değerlendirmeye gelelim. Fiyat olarak hangisi yüksek performans gösterir? Zaten aralarda yorumlarımı yaptığım için az çok bir şeyler yerine oturdu. Ama en son şunu söyleyebilirim. üç tanesine yeşil koydum ben.
Evet, kripto piyasası artarken bunların hepsi artabilir. Belki birkaç tanesi o anki talihsizlikle artmayabilir. Böyle oluyor zaten. Tüm projeler birlikte artabiliyorlar. Hepsi bir anda iki x üç x yapabiliyorlar. O dönemde yüzde doksanı muhtemelen yapar. Yatırım tavsiyesi değildir. Fakat benim burada her zaman kendi sepetimi yaptığım zaman da değerlendirdiğim ana konu bu proje bu sıralamadan yukarıya gidebilir mi? Bu anlamda üç tane projeyi yazdım. Ben buraya Illuvium'un birazcık daha yukarıya atma gibi bir ihtimali olduğunu düşünüyorum. Özellikle Axie'nin durumuna bakıldığı zaman ikisini kıyasladığımızda bile benim gözümde illuvium daha ileride ama sıralamada daha aşağıda. Bu bir kriter. Cartesi katman ikilerde iki yüzüncü sıralarda olan, aşağılarda olan projelerden bir tanesi ve kapsamını genişletmeye başlamış. Onda potansiyeli var. Seascape'in de altında göreceksiniz bazı oyunlar var ve bunların bir kısmı çalışıyor. Fakat proje kendini çok ön plana gösterememiş. Birazcık göstermeye başlarken sıralamada yukarıya doğru atabilir. Böyle de bir yorumum var. Dediğim gibi diğer projelerin de böyle potansiyelleri var. Hatta arada işte atıyorum Solana gibi, Mina gibi devasa projeler de var. Ama hangi üçünü seçersin diye bana sorulursa bu üçünü söylerdim ben. Bu yüzden bu üçünü işaretledim. Unutmayalım ki anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Bunlar sadece fikirler. Bunları aldıktan sonra kendi araştırmanızı yapıp böyle karar vermeniz gerekiyor. Hemen değinelim. Ee, önümüzdeki hafta Salı yirmi altı numaralı konu yayında olacak. Cuma gününkü konuyu da bu cumanın konusunda yine Perşembe günü Telegram grubunda birlikte seçeceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.